Sayın değerli velilerimiz hoş geldiniz der. Ben denetleme kurulu faaliyetini okuyorum. Kırklareli Fen Lisesi 2006-2007 öğretim yılı Okul Aile Birliği Denetleme Kurulu raporudur. Okulumuz yönetim kurulu faaliyetleri periyodik zamanlarda tarafımızdan denetlenerek görülen ve tavsiyeye değer konular yönetim kurulu ile işbirliği halinde çözümlenmiş olup okulumuzun yararına olacak konular değerlendirilmiştir. Yapılan incelemelerde Okul Aile Birliği'nin okul yönetimiyle uyumlu ve verimli çalıştığı, okulun, öğrencilerin ve çalışanların memnuniyetini alarak gayret gösterdiği, yapılan harcamaların usulüne uygun olarak yapıldığı, herhangi bir yanlışlığın olmadığı, gerçekleştirilen tahsilatların makbuz karşılığı yönetim kurulu hesabına geçtiği, yapılan harcamaların ise fatura, fiş ya da gider belgesine dayalı gerçekleştirdiği kalan miktarların Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası'nda okulumuz adına açılan mevduat hesabında muhafaza edildiği, birlik yönetimi gereğince tutulması gereken defter ve belgelerin usulüne uygun tutulduğu görülmüştür. Yönetim kurulunun okul idaresi ve veliler ile işbirliği halinde eğitime katkı sağlayacak olumlu çalışmaların tarafımızdan memnuniyetle görülmüş olup, yönetim kurulunun bu çalışmaları nedeniyle öğrencilerimiz ve genel kurul adına kendilerine teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Evet. Denetim kurulu faaliyet raporu okundu. Bu konuda söz almak isteyen var mı? Buyurun.
Şenol Emine, ben şunu sormak istiyorum hocam. Bu anlatılanlar içerisinde hiç rakam geçmiyor. Gelen para ne kadar, harcanan ne kadar, bankaya kalan ne kadar? Bunun hakkında bilgi verirseniz.
Evet. Teşekkür ederim. Evet, bugüne kadar hesaba yatan para, tabii biz bunları sık sık panolarda asıyoruz. Yönetmelik gereği asılması gerekiyor. 27.878.60, 24.878.60. Yapılan harcamalarımız 13.957.80. Bakiyemiz 10.000 küsür görünüyor. Fakat şu anda bizim çıkardığımız borç listemiz var. İşleri yaptırıyoruz. Esnafa birçok yere paraları ödemiyoruz. 9 milyar küsür, 8,5'u geçen 9 milyara yakın borcumuz var. Onları planladık. Ödemesini bu genel kuruldan sonra yapacağız. Dolayısıyla bizim hesabımızda 1 milyara yakın, 1,5 milyara yakın paramız var.
Tabii bu giderler nereye? Temizlik malzemeleri, jeneratör yakıtı, kapı, cam, pimapen, züccaciye, fotokopi makinesinin bakımı, tesisat işleri, pano, tabela yapımı, bilgisayar bakım, versiyon yenilemeleri, spor malzemeleri alımı, malkurye iş ve işlemleri ve bir sürü okulun onarımı için yapılan iş ve işlemler. Bunlar da bu paraların yapılan işlemler belge karşılığı yapılıyor. Belge dosyamız, yani fatura dosyamız var. Zaten yönetim kurulu ve denetim kurulu bunları inceliyor ve takip ediyor. Bütün paralarımız bizim okul aile birliğinin hesabına yatan. Dolayısıyla girdisi olan bir paranın çıktısı da belgesiz olma şansı ve imkanı yok. Bu konu hakkında da kısaca bilgi vermiş oluyoruz. Teşekkür ederim. Başka bu konuda söz almak isteyen var mı? Evet, söz almak isteyen